Alex. Roberto Carlos. Güiza'ya pas. Güiza gol pozisyonu. Güiza! Güiza gol! 2-0 oluyor. Daniel Güiza. Dakika 64.
Futbolda pas dediğin budur.
Semih. Semih ara pası. Güiza hareketleniyor. Gol pozisyonu. Güiza ve top ağlara gidiyor. Daniel Güiza. Mükemmel gol. 64. dakika ve Fenerbahçe beraberliği yakalıyor Kocaeli deplasmanında. Sektiriyor. Şimdi Güiza gol pozisyonunda. Güiza ve gol! Daniel Güiza. Büyük hata Beşiktaş savunmasında. Güiza golle dönüyor. Güiza'nın suskunluğu bitiyor. 27. dakika Fenerbahçe yeniden öne geçiyor.
Uğur ön direkte. Kafa! Top ağlara gidiyor. Bakıyorum hakeme. Verdi golü. Güiza Fenerbahçe 11. dakikada 1-0 öne geçiyor.
İbrahim'den seken topu Uğur Boral aldı. Şimdi Güiza'nın koşu yoluna karşı karşıya. Topun dibine girdi, vurdu, gol! Gol, gol Fenerbahçe! Güiza ile golü buluyor. Maçta 4. dakika. Güiza topu ağlara gönderdi.
Vuçko. Oyun devam ediyor. Daniel Güiza gol pozisyonu. Güiza 2 oluyor. Daniel Güiza savunmadaki büyük hatayı affetmiyor. Daniel
Güiza. Semih Şentürk. Güiza hareketli. Karşı karşıya Rüştü ile mükemmel bir gol Daniel Güiza'dan. 1-0 öne geçiyor 32. dakikada Fenerbahçe Beşiktaş İnönü Stadında. Az sayıda Fenerbahçe taraftarı böyle seviniyor. İşte Daniel Güiza burada hareketlendi ve topun dibine çok güzel giriyor.
Güiza. Güiza vuruşu ve gol! Fenerbahçe golü buluyor. Maçta 62. dakika. Güiza'nın gol sevinci Fenerbahçe Denizlispor karşısında 1-0 önde. Güiza destek bekledi.
Ali onun ortası penaltı noktasına doğru. Güiza gol pozisyonunda. Güiza ve gol! 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe, dakika 14 sevgili izleyiciler. Ve Alex asist yapıyor. İşte Ali Bilgin bindirme yaptı. Alex indiriyor. Güiza bomboş kaldı. Oğuzhan çıktı. Onun yanından topu ağlara böyle gönderiyor. Daniel Güiza, İspanyol oyuncu, 9. golünü atıyor işte böyle bu sezon. Bülent, Emre, Güiza kaleye vuruşu, ikinci gol geliyor. Oğuzhan Bahadır'ın büyük hatası. Dakika 18, Güiza farkı ikiye çıkartıyor. Oğuzhan adeta yıkıldı. İşte Güiza hiç beklemediği bir anda üstüne de geldi Oğuzhan'ın top ama elinden böyle kaçırıyor Oğuzhan Bahadır. İşte Emre'nin pası. Güiza vuruyor.
Kazım'ın kontrolü, atak çok tehlikeli. Dört arkadaş içeride, ortaya. Boş pozisyon. Semih arkada vuruş, top ağlarda Güiza. Güiza topu ağlara gönderiyor. Maçın son anları Güiza golü atıyor.
İşte böyle gelişen pozisyon. Bir kez daha izliyoruz. Kazım çeviriyor. Semih vuramadı. Güiza geldi, golü attı. Fenerbahçe 4. sıradaki yerini koruyor. Trabzonspor Şampiyonlar Ligi hedefine ulaşamıyor. İki takım sezonu işte böyle tamamlıyor.
Alex'in pası. Güiza karşı karşıya gol pozisyonunda vuruyor ve Fenerbahçe golü erken buluyor daha birinci dakika. Daniel Güiza birinci dakikada golle başlıyor sezona. Alex'in bu pasında Güiza kontrol ve vuruş. Kaleci Özden çaresiz. David. Gökhan da destek verdi. Şimdi Gökhan. Yerden Güiza 2-0. 87. dakika Güiza.
Şimdi orta içeriye. Güiza yaşan bir top oldu. Mehmet. Güiza vuruş ve top ağlarda gol 3-1. Güiza okçu hedefi bu kez vuruyor. 90+2'de geliyor gol 3-1. Güiza. Fenerbahçe 3. Galatasaray 1.
Semih. Mehmet Topuz. Güiza'nın önünde kaldı. Güiza ve beraberlik golü geliyor. Gollerle başladı karşılaşma. 5. dakika Daniel Güiza. 5. dakika Daniel Güiza 1-1'lik eşitliği getiriyor Fenerbahçe'ye.
Alex bırakıyor. Güiza karşı karşıya. Güiza vuruyor ve top ağlara gidiyor. 56. dakika. Fenerbahçe Hüseyin Avni Aker stadında golü buluyor. Daniel Güiza bu sezon attığı 7. gol bu. Güiza ve takım arkadaşları yedeklere doğru koşuyorlar. Güiza bu golün sevincini önce Semih'le paylaşıyor. Maçın
Fenerbahçe'de de onlardan bir hayli var.
Güiza, Güiza, Güiza!
Mükemmel.
Kaleye baktığı anda hemen önümüzdeki Fenerbahçe seyircisi golü adeta hissetti, ayağa kalktı. Güiza golle dönüyor ama bu nasıl bir dönüş? Geçen hafta Ankara'da ısınmaya dahi çıkmamıştı okçu. Bu kez ölçtü, biçti, hedef tahtasını karşısına aldı, okunu çekti ve ağları gördü.
Okçu bu kez hedefi tam 12'den vurdu. İşte o usta ayaklar.
Müthiş.
Emre kale sahasına doğru arka direk kafa vuruşu ve gol! Gol gol Güiza attı. Güiza attı, 2 oldu 46. dakika. Fenerbahçe ikinci yarıya adeta golle başlıyor. Güiza taraftarına koşuyor. Müthiş bir sevinç.
Alex kaleyi görüyor. Alex kaleden döndü. Bir vuruş daha ve gol! Daniel Güiza. Güiza, Güiza ve Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Kadıköy sallanıyor sevgili izleyiciler. Kadıköy'de deprem var. Güiza'nın golü, tribünler ayakta.
Güiza koşu yaptı. Semih Güiza'ya doğru. Kaleci çıktı. Güiza ve top ağlarda. Daniel Güiza Fenerbahçe öne geçiyor. 71. dakika. Müthiş bir geri dönüş. İzmir Atatürk Stadı yıkılıyor adeta. Fenerbahçe maçta ilk kez öne geçiyor. 4-3. İzmir'de düello devam ediyor.